Selamlar arkadaşlar. Oyun Önerileri adlı bir seriye başlıyorum. Bu serimiz oyun önerileri. Size bir tane oyun önereceğim. Silk Road Online. Knight tarzı bir oyun arkadaşlar ama Knight'ın bayağı bir gelişmiş hem de mobil için en güncel oyun sistemine sahip bir oyun arkadaşlar. Tam tamına 1.3 GB, iç indirmesi ise 2 GB arkadaşlar. Tam tamına 3 GB 300 megabitlik bir yer kaplıyor cihazınızda. İkinci oyun önerim ise şurada, pardon yanlışlıkla girdim. Mobile Legends Bang Bang, LoL'ün mobile geçmiş hali arkadaşlar. Diğer oyunumuz ise buralarda bir yerde çıkıyordu. Kafa Topu 2 arkadaşlar. Ben yükledim, oynuyorum bunu. Bir sonraki oyunum Shadow Fight 2, karantinada oynayabileceğiniz dövüş oyunu, dövüş oyunu sevenler için bunu seçtim arkadaşlar. Payback 2 ise GTA Mobile gibi bir şey arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. GTA 2 nereden çıktı ya? GTA gibi bir oyun arkadaşlar. Bir mobil oyuna göre online, yani MTA'ya özenilmiş bir oyun. İkinci gangster oyunumuz ise şöyle hemen şu neydi adı? Notlarıma bakayım. Gangster New Orleans oyunumuz arkadaşlar. Gangster New Orleans tam tamına 2 GB'lık bir alan istiyor arkadaşlar, iç indirmesiyle beraber. Bunun bir alt sürümü ise Vegas Gangster'ı pek önermem arkadaşlar. Ama Gangster New Orleans, yani o Gangster New Orleans bir gelişmiş hali. Zula'nın mobile geçmiş hali. Zula mobili de öneririm. Belki abi yakında bunun serisini çekebilirim. Güzel benziyor yani, güzele benziyor. Zula'yı mobile taşımışlar. Hele şükür bekliyorduk. Bir tane daha oyun önerecektim. Adını unuttum. Burada bir yerdeydim. Şöyle bir tane oyun ya. Unuttum adını. Buldum buldum. Life After arkadaşlar. PUBG gibi ama PUBG'nin bir gelişmiş sürümü. Online böyle tüccarlar var. PUBG, Sims gibi bir şey arkadaşlar ama çok zor. 4 GB'lık bir alan istiyor. Yüklemek isteyen varsa yüklesin. Grafik açısından çok beğendim ben oyunu. Gördüğünüz gibi şöyle bir grafik var. Free Fire özenmiş grafik olarak ama oynanış birazcık PUBG konsolu. Haritası devasa, etkinlikleri ise çok fazla arkadaşlar. Yani bir mobil oyuna göre çok fena. Öyle gördüğünüz gibi ormanda adam öldürüyorsunuz. Silahlar falan buluyorsunuz. Diğer oyunumuz ise arkadaşlar, bu da son oyunumuz. Wasteland.
Survival şurada. Wasteland Survival çok zor ama bir süre sonra çok zorlaşıyor arkadaşlar, ama sizin de keyfinizi alacak bir oyun arkadaşlar. Size öneririm bu oyunumuzu. Hadi bir oyun daha önereyim. Şurada bir yerdeydi. Zaten çıkar buralarda. Bir oyun daha önereyim. Burada benim cihazımda vardı o, değil mi? Neydi? Brawl Stars diye bir oyun arkadaşlar. Brawl Stars Supercell'in bize sunmuş olduğu bir oyun arkadaşlar. Güncelleme gelmiş. Güncelleyelim hemen. Evet arkadaşlar. Böyle oyunumuz. 33 tane karakter var. 33'e geçti ya. 37 oldum. Videomuz bu kadardı. Oyun önerilerimizi bu karantinada oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bay bay.